Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizinle beraber Brawl Stars gizemlerine bakacağız arkadaşlar. Bunun bir önceki videomda oyunun sesinden ses, e, yani benim sesim hiç duyulmuyordu, o yüzden yenisini çekiyorum. Diğerini sildim. Hemen başlıyorum. Şu sekiz bitin yanındaki sembol var ya arkadaşlar. Asık surat, üzgün surat. E, o Surge'un
Feel the surge!
arkasında var. Gördüğünüz gibi bakın şurada. İki roketin arasında. Ondan sonracığıma e, şu Emz'in, bu arada Penny değişti arkadaşlar, haberiniz olsun. Daha da güzel olmuş. E, bakayım bir. Heh, şu Tick'in kolu var ya arkadaşlar. Koluna iyi bakın. Şu art çarpı şeyini saymayın. Şu kolu Penny'nin taretiyle aynı. Aslında gözükmüyor şu an ama aynı gibi değil mi arkadaşlar? Bence öyle.
Respect the role.
Şu Daryl'ın arkasındaki hançer de Crow'un hançeri. Şurada bir hançer var. Ee, birçok gizem var arkadaşlar.
Ooh, I have just what you need.
Şu Griff'e böyle arkasını dönerken boynuna bakarsanız insan olduğunu görürsünüz. Bir de parmağındaki eldiven yırtılmış. Baş parmağın, işaret parmağındaki. Bunun gibi birçok gizem var arkadaşlar. Sonra Emz'in şu küpesi var ya, bir dakika.
Eat my scrunchie.
Beyaz küpe, küpesi. Oradaki iki tane göz aslında Sprout'un gözleri. Sprout nerede bakayım hemen. Bakın burada.
Planting.
Ağzını saymazsanız gözleriyle aynı. Bence. Grom'un gözleri de aynı.
Here comes the big boom!
Kaşları saymazsınız. Ee, bakalım bakalım. Ee,
Musical mayhem!
bakayım Poco'da bir şey var mı? Poco'da bir şey yok. Ee, benim bildiğim şu anlık bu kadar var arkadaşlar. Ha yok, pardon, bu kadar değil. Ee, şey. Nereden göstereyim onu? He, mister P'nin yüzüne bakın. mister P'nin yüzüyle Gale'ın
Never too old to be a bit bold.
şu makinesindeki yüz aynı, bakın ters çevirirseniz. Aynı. Bir de şu makinesinde var. Şu makinenin yanında var. Lou'nun şapkası da aynı.
A frosty treat that'll keep you on your feet.
Dondurmasının kaşığında da var. Sonra şu Belle'in yüzüne bir bakın.
Time to take out the rubbish.
Ash'in şu arkasında Belle'in yüzüne benzer bir yüz var. Ben onu Belle diye sayıyorum çünkü aşırı çok benziyor. Bir de Ash'in şurasında bir yazı yazıyor ama onu tam bilemiyorum.
Don't touch my floaty!
Sonra bu bazı bir dinozor değil. Bakın şurada göbeğinde bir tane çarpı var. O bir kostüm aslında. mister P de öyle. Bunları hani biliyorsunuzdur belki ama Bakın arkasında fermuar var, bir de kilitlenmiş, açılmıyor. Bunun gibi birçok gizem var arkadaşlar. Ee, bakıyorum. Spike'ın sessiz olmasını hala anlayamadım. Yani eskiden sesi çok kalındı herhalde. Evet. Şu anlık bunlar arkadaşlar. Bir de ha şu
For all the lonely cats out there.
bakarsanız şunu e, Stu'nun kafası, bakın şu şapkayı saymazsanız Rico'nun kafasıyla aynı. Birebir.
I got you.
Gördünüz mü? Bir de göz rengi farklı, o kadar. He.
Wham bam, here comes Pam!
Pam'in şu çantasındaki anahtarlık aslında Jessie'nin şeyi arkadaşlar. Çantası. Bu da Jessie'nin Pam'in kızı olduğunu kanıtlıyor. Bakın aynı çanta. Tariti de aynı zaten. Köpek tar. Köpek kulesi. Ee, bakalım. Fang e, patlamış mısırı aşırı çok sevdiği çok belli oluyor arkadaşlar. Bakın şapkasında var. Ee, şu belinde var. Bir de ayakkabılarında var. Şu sırtında da var bir tane. Bir de çoğu karakterde çarpı var. Mesela bu arada bu Otis yeni geldi ve aşırı tatlı bir karakter arkadaşlar. Bunu alabilirim. Çünkü yüz on beş elmasım var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, eğer bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bir dakika. Sizi seviyorum.